Herkese günaydın. Ailecek bir haftalığına Yalova'ya gideceğiz şimdi. Ama önce bir kahvaltı molası vermeye karar verdik. Tatilimiz herhalde, tatil yolculuğumuz bir saat içerisinde falan başlar muhtemelen. Evet, ikinci ekip geliyor. Bacımla kahvaltı yapıyoruz. Bizi çocuk masasına attılar. Bizsiz çok mutlular.
Biz yine iç güveysi olarak kaldık.
Böyle bizim odamızı da ayırdılar.
Evet, baş başa kaldık. Devlet başkanı sen yardımcısı. Düşerse ayağını kaydırır istersen. Herkes şu an devlet kırıyoruz tövbe.
Video yüzüne içeri alınırız. İki takipçi yüzüne içeri alınırsam çok üzülürüm.
Sağlık Bakanı.
Ben Gezi ve Turizm Bakanıyım.
Ben neydim? Mali.
Hayır, maliye enişte.
Ben neydim?
Neyse, kahvaltı faslımız bitti. Herkes aracına dağılıyor. Gidiyoruz. Arabam kirli. Yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun. Yolculuğun 11. dakikasından ikinci molamız. <laughs> Babam tişört bakacakmış. Allah'tan bu vlogu Kuşadası'nda değil Yalova'ya giderken çekiyorum.
Yoksa?
Kuşadası'na giderken biz 20 kere falan duruyoruz. Bir kere Kuşadası'na 16 saate gittik.
Evet. Çok uzun süre.
An itibariyle yolculuğumuzun 3. molasını veriyoruz şu an. Gofret falan almaya geldik. Toptan. Buraya gidiyoruz. Toptan gofret falan alacağız şimdi.
Bayılmamak için.
Bir şeyler durduğumuz için. De otelde böyle çok ıvır zıvır satan şey yok. Böyle her şey toplu. Mesela bu 2 gün önce üretilmiş. Böyle 3-6 paket rulo kart 90 lira.
Tamam mı?
Ben tamamım. Alışverişimizi de yaptık. Şimdi kahve molası veriyoruz ve şu an Burası Yavuz abi neresi?
Üçüncü molamız.
Yani Yok şey, AVM nerede?
Star City.
Yeni Bosna'dayız. 10 kilometreye yorulduğumuz için dördüncü molamız. Hemen kahve.
Eğer kahve içmeseydik annem bizi döverdi.
Evet, Seda ablanın bizi tehditleriyle buraya geldik. Günün
Bir şey çilek özeti gibi bir şey çok güzel.
Yavuz abi. Arabaya geri bindik. Mülteci yolculuğu yapıyorum. Böyle bir tuvalet molası. Yolculuğun 35. molasında veriyoruz şimdi. Bir molanın daha sonuna geldik. Şu an neredeyiz? Kabacık falan herhalde. Köprü geçip bilmiyorum ki ben buraları. Şu an yeğenimi almaya geldik. İyiydi. Kaçıncı molamız olduğunu artık bilmiyorum. Zaten saymıyorum da.
Bakalım. Tonti'yi de aldık. Artık feribota doğru gidiyoruz. <laughs> İki kere de tuvalet molası verdik.
Anasını satayım. Feribotta işesen demek ki deniz taşacak.
Feribot sırasına girdik. Şöyle. Ve yemek molası. Günün kaçıncı molası sene?
Sayamıyorum. 6 falan herhalde.
Sayma ne 6, 16 falan herhalde.
Ve daha feribota bineceğiz yani.
Ve gitmeye çalıştığımız yer Yalova.
Saydınız da. O yüzden kabullenemedik bizden önde olduğunu.
Orada bekliyordum ben sizi.
Siz girdiniz
Birbirimizi bulamadık da bir ara.
Plaka aynı değildi ama.
Yemek molası. Babam Yiğit'le martıları beslemeye gitti.
Hadi Martı yemek hazır. Martı yemek hazır. Bak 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 bak. Böyle at görsün. Onun karnı tok herhalde.
Otele geldik. Otele geldik. Şimdi herkes odalarına dağıldı. Hatta babam ve Yiğit havuza hemen gidiyorlar. Hayattan şu kadar keyif alsam. Odaya geldik. Yerleşeceğiz şimdi inşallah bugün. Bu yıl içinde.
Valiz yerleştirelim.
Valiz seansı. Günaydın, şimdi saat 8 ve kahvaltıya iniyoruz. Öyle bir uyumuşuz ki dün zaten herkes yorgundu. Odaya geçtik ve bayıldık.
Şu an kafa atan
Şu an babam kavga ediyor. Hazırlandık, şimdi havuza ineceğiz. Bakalım. Ama annemleri bekliyoruz. Bize kapıyı açmıyor. Rehin kaldık. Annemler bizi beklemeden inmiş. O yüzden biz de başımızın çaresine bakmaya karar verdik. Tuz odası diye bir şey var. Tuz odasına girdim. Gerçekten tuz. Beni görüyor musunuz acaba? Böyle daha iyi. Hayatıma ne katacak acaba? Hamam falan da var ama ben rozalı olduğum için artık öyle sıcak yerlerde takılmıyorum. Maalesef ki hamama bayılırım. Hep beraber. Kahve molası vermeye gidiyoruz. Ekipçe.
Otelin içinde Starbucks var ama çok faal değil gibi. Selen şimdi Cool Lime içecek ve yorumlayacak, bekliyoruz.
Yorum yapacağım size.
<laughs> Sıfır beklentimiz olduğu için şu an tadı çok güzel.
Ama gayet güzel. Sadece elini sür.
Ama Cool Lime profesörü onayladı. Evet.
Bacı kahvesi.
Havuzda çekim yapamıyorum çünkü çok fazla insan var ve her an birisi beni KVKK'dan içeri attırır diye. Akşam yemeği faslına geçiyoruz. Değil mi Seloş? Selen'le bir ara saçımı kıvırcık yapmaya çalıştık ama olmadı.
Aa, toplan.
<laughs> Oğlum çok kötü olacak. Elektrik çarpmış gibi oldum. Ama sıcak şey yüzünden tekrar uzam kudurdu ve yanaklarım tekrar kırmızı.
Olsun, garanti gelmez. Birazcık.
Ne yiyeceğimize karar veremediğimiz için saçma şeyler aldık. Kendi okeyimizi getirdiğimiz için istediğimiz saatte okey oynayabiliyoruz.
İstediği kadar gezdiremem diyor bana şey dedi.
Elimi de şimdi göstereyim. Yavuz abi sağ olsun.
Aa.
Elimi güzel yaptı. <laughs> Babam da orada maç izleyip kendi kendine overthinkliyor.
Gerçekten.
Okey faslımız bitti. Biz yendik. Selen okey attı yere. <laughs>
Anne ben de sizle kalacağım.
Günaydın. Biz kahvaltıya indik. İniyoruz.
Uyumaya çalışıyoruz.
Yani ben uyudum da işte annemler 8'de kahvaltı etmek istiyor. Kendileri 5'te uyandığı için yorum yok.
Sanırım ilk inen biziz gerçekten.
Çünkü tatil ya bu. Tatil insanlar.
Yani Allah'ım gerçekten.
Kapalı annem.
Ama bence daha hiçbir kimse yok ki.
Açmamışlar.
Gelmiyor.
Günaydın anneciğim. Şafak operasyonu yapmaya mı karar verdi?
Ve ayakta kaldım.
<laughs> Üzümlü kekim uyanmış. El salla. Sallamayacak. Açık büfe kahvaltıda aldığım şeyler patates kızartması ve krep. Çünkü zeytin peyniri hiçbir şey yemiyorum. Değil mi Yiğit? Siz. Kahvaltı faslımız bitti.
Gizem'le Furkan karışımı ikisini ben de aldım %50 %50.
Şimdi kahvaltı sonrası çayı.
Senin ablam BMW seviyor sen.
Bir dakika, şimdi ben bir dakika, ben yardımcısı olarak bugünkü şeylerimizi, gündemimizi artık açıklayalım. Bu da bizim çok neydi?
Eğlence Bakanı, Gençlik ve Spor Bakanı.
Bugün ne yapıyoruz? Planımız ne başkanım?
<laughs> Yüzüyoruz.
Karnımız tok. Kahvemizi içtik, çayımızı da içtik. Artık bir yürüyüş yapalım diyoruz. Yediklerimizi eritmek için. Akşama bakacağız.
Eğlence bakacağız.
Oyunuzu
Komşuya misafirliğe gidiyoruz şu an. Kahve manzaramızı da çekeyim.
Tabii.
Bugün hiçbir şey yapmadık. Sadece Seda ablaların odasına gidip Türk kahvesi içtik. Odaya döndük. Saat 3 oldu galiba ya.
Saat 3 çeyrek.
3 çeyrek geçiyor. Tüm gün yattık. TikTok izledim. Biraz Instagram izledim.
Biraz overthinkledi.
Sonra biraz TikTok'a geçtim. Sonra dedim ki bu kadar TikTok yeter dedim. Twitter'a geçtim. 3 saatleri falan böyleyiz. Odadan çıkmıyoruz diye. Tipime bak ya. Neyse. Odadan çıkmıyoruz diye annemler bize rüşvet teklif etti. Kahve ısmarlayacaklar.
Ben akşama seni hazırlayıp moralini düzeltirim işte.
Aynen.
Güzel makyaj. Starbucks köşesinde oturmuşlar.
Yani bizi bekle. Oo!
Hayırdır siz?
İnsan bizi bekle. Evet. Cool lime aldık annemlerin. Rüşvetleri işe yaradı ve yataktan çıktık.
Al işte ayarsız.
Herkes kendi oyununu oynuyor. Biz de bunu oynayacaktık ama taşı yok. Yani buna ne denir bilmiyorum. Topu yok, taşı yok, bir şey yok.
Elleri koymaması bak, parmaklarına top gelirse kırar.
Bugün günümüzü hamamda geçirmeye karar verdik. 1 metrekare havuzu var.
Bir de buranın farkında mısın? Burası daha şey.
Evet, öbürü çok kalabalıktı ya. Bu hamamda takılacağız.
Bir de burası daha sıcak.
Günaydın.
Şeyler var.
Kahvaltı sonrası kahvemizi içiyoruz.
Apil olamadık abi. Apil olmayı ister.
Ama odadayız bu sefer.
Selen bir ölçüden Erol dayına bana da yapabilirsin.
1,5 ölçü için.
Otel odası şartlarında kahvemizi içip sodamızı açıyoruz. Pardon.
Sade soda limonlu soda.
Aa, siz orada hiç açmadınız mı soda? Ben hep orada açıyorum.
Ay. Vay be.
Koy.
Teknoloji.
Başka içen var mı?
Seda abla, anne soda. İstemiyorlar.
Sonra var.
Ben ya içiyorum tabii de.
Tamam.
Günaydın. Annemler yine bizi 8'de kahvaltı için uyardı. Uyardı. Uyandırdı.
Hep de gelmek zorunda kaldım. Ama her sabah Evet, ben artık 8'de uyanmaktan çok sıkıldım.
Artık sadece uyumak istiyorum.
Şimdi siyah benim.
Annemle Yiğit kendi buldukları okeyi oynuyor.
Tamam hadi. Bak. Hile yok. Hadi miydi? Ben de miydi?
İki spor yapayım dedim. Ama annemler çay demlemiş. Çay içmeye gidiyorum. Çay börek. Sonra babam da. Çıkamıyorum, kapı kilitli. Başka bir kapıya gidelim.
Annemlere misafirliğe geldim. Annem çay demlemiş, çay içeceğiz. Yiğit'e tatilde tablet verdiğimi ablam büyük ihtimalle vlogdan öğrenecek. Random zamanlarda birbirlerine zor şeyler soruyorlar.
Ama niye o zaman vermediler o?
Çıktığı gibi getirdim.
Günlük kahve molamızı verdik.
Dur bak şimdi onlara gösterdiklerim farklıydı ama dur şimdi.
Seda abla bana bez bebek yapmak istiyor ama ben bez bebek hiç sevmiyorum.
Onları bulayım sana göstereyim.
O yüzden şimdi annemi ikna etmeye çalışıyor. Ama hala bez bebek sevmiyorum.
Açalım.
Böyle.
Korkutucular.
Pinterest'te bir şeyler beğenip beğenip
Ay baksana şuna.
Biz oyun oynamaya devam.
biz yapıyoruz. Ama biz Merce Mansiyon oynuyoruz.
Evet.
Zor Merce Mansiyon bölümlerini YouTube kanalımdaki diğer videolarda bulabilirsiniz.
Bir de şunları çıkarıp böcük ver.
Zor olanları YouTube'a ekliyorum görürsünüz.
Şimdi bunun
Harbi mi?
Evet.
yüzüne yapmak çok zor
Oo, ben
Ben bir
Hani
izleyeyim o zaman.
Merge Mansion profesörüyüm.
onu yapabilir miyim bilmiyorum. Ben de bakıyorum işte.
Yes.
Bu açıdan çekince kafam acayip yamuk.
Ya tutarsa, ya tutarsa.
Ya tutarsa.
Gezmek olsun.
Yani ben bu iki tatlıyı aldım. Biri şekerpare, öteki de şekerpare 2.
Aa, pirinç.
Bilmiyorum. Aralarında fark olduğunu sanmıyorum. Tamamen.
Bilenler yoruma yazsın.
Aynen, profesör konuştu. Yani göreceğiz. Yapın, tamam. Oynuyoruz. Değil mi Yiğit? Neyle yapalım? Yarışlı.
Zaten
Tabii ki yine benim olduğum takım yendi ve yenilenler. Ama son dakika annem yendi zaten.
Ben oynamadım zaten.
Şimdi direkt Yavuz abi yenildi desem üzülecek de o yüzden seni de harcadım.
Ama ben zaten geçen gün harcandım yani.
Doğru, kırpmadım oraya, videoda çok komik duruyor. Burada yapacak bir şey olmadığı için Bursa'ya gitmeye karar verdik. Daha doğrusu babamlar Cuma'yı Bursa'da kılmaya karar verdi.
Biz de onlar namaz kılarken.
Bizi <laughs> onlar namaz kılarken takılacağız öyle. Saçım kurumadı, yetişmedi biraz. Tüm gün cadı gibi gezeceğim ama olsun.
Ben elbise giyecektim.
Hava o kadar soğuk ki.
Giymedim.
Saçıma bak. <laughs> Ya bari bir 3-5 dakika şey olsaydı. Kabarmamaya çalışsaydı. Annemle Yiğit'i yakaladık. Fotoğraf çekiliyorlarmış. Şimdi Bursa'ya geldik. Bursa'dayımdır ve çok mutluyumdur. Ha ha ha. Babamlar gidiyor. Şimdi Ulu Cami'ye biz de Kozan'da takılacağız.
Anneannem geldi kaçtı.
Saçımdan ne kadar kabarabilir acaba?
Çok kabarmamış ya.
Yolda ördüm kabarmasın diye. Ama yani anca bu kadar. İrmik helvası yemeye gidiyoruz çünkü bayılırım. İrmik helvalarımızı aldık. Yaşasın. Şimdi çayda, çay eşliğinde bunları yiyeceğiz.
Gidiyoruz.
Seda ablaya ipek şal aldık.
Bak bu da çok güzel.
Ve uçmayayım da evet.
Bizi götürmediniz o sokakta.
Hala Bursa'da Kozan'dayız. Şimdi cantık yiyeceğiz. Yemek molası verdik.
Bizi dışarı götürmediniz siz orada.
Şimdi cantık yiyoruz. Buraya kadar gelmişken yiyelim dedik. Yemeğimizi de yedik. Şimdi Yalova'ya döneceğiz herhalde. Başka bir planımız yok diye düşünüyorum. Bursa defterini kapatıyoruz. Buyurun. Şehzade Mustafa'nın şeyine gitmek isterdim, türbesine, ama fırsat olmadı ve zaten o türbe saçım daha boyalı bir şekilde gitmek istiyorum. Şu an dibim geldi. Havuz deniz çok yıpratıyor.
Uyudu benimkisi gene.
Olur öyle şeyler. Şimdi Yalova dönüş yolunda, pardon Yalova'ya dönerken diyelim. Şu köşede kendi meyvelerini satan bir amca var. Burası Orhan Gazi mi Osman Gazi mi ne öyle bir yerdeyiz işte. Orhan Gazi'ymiş. Gazilerden biri. Organik meyve alımı yapıyoruz. Bursa maceramız bitti. Şimdi otelimize döndük. Yolda kaybolduk ona rağmen.
Kaybolmadık. Babam bizi bilerek köy yoluna soktu.
Babamlardan
Ve ben
önce geldik yine de. Evet Selen şikayet talebi.
Allah'ın unuttuğu yoldan geldik. Korkuyorum ben.
Şimdi ay ne diyecektim? Yalova Termal Otelimizin son akşam yemeğini yemeye gidiyoruz. Bitti. Bir hafta. 7 gece 8 gün buradaydık galiba ya. Yani çok uzun bir süre buradaydık da. Bugün çok aç olduğum için barbunya pilav, az mercimek, yoğurt, mantı ve bir adet enginar aldım.
Yani her şey.
Her şeyden biraz biraz aldım.
Aramızda kilometre oluyor.
Son akşam yemeğimiz. Annemler niye bu kadar uzakta oturdu ya? Bizden nefret ediyorlar. Evet, bugün tatilimiz bitti. Artık İstanbul'a dönüş hazırlığı yapılıyor. <laughs> Yiğit el salla. Yiğit el salla. <laughs>
Görüşmek üzere.
Arabamızı park ettik ve İstanbul dönüş yolculuğunun ne denir? Vapur faslı başladı.
Gördün mü? Hadi bu havada kal. Al havaya doğru at.
Vapurda tost molası. Selen gölge yapıyor şu an.
Öbür taraftan at, öbür taraftan at.
Evlatlık.
Buradan at.
<laughs>
Oradan rüzgardan çıkıyor. Bravo.
Martı Yiğit.
Martı geliyor, martı geliyor.
Hadi atıyoruz. Dur sen. Sen kanatlarını çek. Tamam, indir kanatları.
Bana değil mi?
Açmadı. Annem şimdi profiterol almaya gidiyor. Şu an Fatih'teyiz. Allah, Rüzgar telefonu bekliyor. Annemin 3 kişi aldığı tatlılar. 1 kilo tulumba. Bana yarım kilo profiterol. Kendisine ait bir yarım kilo profiterol. Bir de evde yemelik ne almıştın?
Yarımşar kiloluk profiterol ikimize.
Evde de 1 kilo daha profiterol.
Yani sana bir kilo profiterol, bana bir kilo profiterol, babana Tulumba, bir de babana sütlaç.
1 kilo tulumba.
Ama biz rejimdeyiz.
Ay başlayacağız.
Evet. Köyümüze gelmeyi başardık. İnşallah bugün videoyu editlerim ve akşam izleriz. Çok merak ediyorum ne olduğunu. Kaç saate geldik? 9'da çıktık. Şu an saat 1.30. Yine 4,5 saate gelmişiz.